Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün hemen tarifime geçmek istiyorum. Semizotu turşusu yapacağız beraber. Organik semizotu. Tarlalarda kendiliğinden yetişen organik semizotundan güzel bir turşu yapacağız. Kış için hazırlıklarımızı yapalım. Çok faydalı bir sebze. Hem yemeği faydalı hem turşusu daha da faydalı olacağına inandığım için turşusunu beraber kuralım. Arkadaşlar bugün dişlerimi taktırdım. Onun için zorlanıyorum. Değişik sesler çıkabilir. Daha alışma aşamasındayım. Daha bir saat oldu takalı. Kusuruma bakmayın. Evet, hemen malzemelerimi göstereyim. 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağım var. 2 çay bardağı sirkem var. Sarımsağım, 2 yemek kaşığı tuzum, domatesim, 1 kilo da semizotum var. Şöyle kavanozlarımı yanıma alayım. Ben bunları akşamdan ayıkladım. Güzelce yıkadım. Kavanozumun içine şöyle yerleştireceğim arkadaşlar. Semizotun faydaları saymakla bitmiyor. Hem de çok lezzetli bir sebze. Bu organik semizotu olduğu için daha dayanıklı. Ben bunu kendi bahçemden topladım ama şimdi manavlarda, pazarlarda bulunabiliyor. Şöyle bastıra bastıra kavanozumun içine hemen oluyor arkadaşlar bunlar. Bir haftaya kalmaz. Kararmış suda bekleyince. Bunlar küçük kavanozlar arkadaşlar. Bir yemelik olsun diye küçük kavanozlara koydum.
Şöyle kenarlarından bastırdım. Önce tuz koyacağım arkadaşlar. Bunlar orta boy kavanozlar. Şöyle bir silme kaşık. Büyük kavanozlara bir kaşık. Buna şöyle bir silme kaşık tuz. Sarımsağımı da koydum. Şöyle birer tane domates koyuyorum üzerine baskı yapsın diye. Kapağına değmesin diye. Bir yemek kaşığı kadar da yağ koyuyorum. Hani parlaklığını kaybetmesin. Zaten yemek yanlarında yiyecek. Güzel bir turşumuz. Birer çay bardağı, en küçük kahve çay bardağıyla sirkem var arkadaşlar. Üzerini dolduracak kadar da suyunu alırsak. Arkadaşlar turşuyu ara sıra sallamak gerekiyor. Alt üst sallamak gerekiyor. Şöyle kapağını örttükten sonra ara sıra şöyle sallarsanız daha çok fermente olur. Evet arkadaşlar, semizotu turşumuz hazır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.